Ne diyor bu insanlar Hafize? O kızın söyledikleri doğru mu? Doğru mu dedim? Yani Deva Murat'ın çocuğu öyle mi? Yüzüme bak! Kim bu çocuğun babası? Kim dedim? Nasıl yaparsın bunu bana? Hem de evli barklı bir adamla nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın bunu bana? Hem de evli barklı bir adamla ha? Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Kamil dur, öldüreceksin.
Öldürmeyip de ne yapayım ulan? Sen nasıl yaptın bunu? Nasıl beni kandırmaya çalışırsın? Nasıl? Nasıl?
Baba yalvarırım yapma ne olur, ne olursun yapma.
Ya sen nasıl yaptın bunu bana? Her şeyi bile bile Murat denen o köpeğin oğluyla nasıl?
Kamil amca lütfen.
Defol git lan bu evden. Bir daha kızımın bir adım bile yanına yaklaşma, defol! Defol git dedim sana!
Sen ne yaptığının farkında mısın ha? Artık aklının başında olup olmadığından şüphe duyuyorum Mine.
Aklı başında dürüst bir kız olmamı isteyen sizdiniz. Doğruları söyledim işte. Bu da mı mutlu etmedi sizi?
Kızım, senin o doğru dediğin şey yüzünden aşağıda bir aile faciası yaşanıyor. Bundan haberin var mı?
Ya suç kimde peki? Başından beri birbirlerine yalan söyleyen onlarda mı yoksa er geç ortaya çıkacak doğruyu söyleyen bende mi?
İyi kız rolü oynama bana.
Dürüst olmak, ulu orta insanların kaderleriyle oynamakla olmaz. Bunu sana kaç defa söyledim ben. İyi kızlar, dedelerin cebinden para çalmaz bir kere.
Ya ben size geldim istedim para. Size söyledim yok dedim, dürüstçe söyledim. Siz ne yaptınız? Başınızdan saldınız beni. Umursamadınız bile, ne yapacaktım ben?
Aylardır sana öğrettiklerimi görmeyi bekliyordum Mine. Sırf sen hayırlı bir evlat olasın diye. Hayırlı bir evlat olman için bu yaştan sonra kendimi parçalarken emeklerimin karşılığını biraz olsun görmeyi bekliyordum Mine.
Gördünüz mü bak? Siz kendiniz söylüyorsunuz. Suç yine bende değil. Beni doğru düzgün yetiştiremeyen sizsiniz. Demin olanlarda biraz suçu kendinizde arayın. Şimdi beni ikiniz de yalnız bırakın artık.
Bu gidişle zaten hep yalnız kalacaksın. Eğer böyle istiyorsan öyle olsun. Ama artık benim yapacağım bir şey kalmadı Mine.
Demek paramı alan sen değil, oydu öyle mi?
Her şey ortada değil mi Osman? Daha ne soruyorsun?
Çünkü anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun Osman Bey? Kendi torunumu, 40 yıllık kocamı kaybetmeyi göze alacak kadar sevdiğimi mi anlamıyorsun?
Hayır. 40 yıllık kocanı boş ver şimdi. Benim asıl anlamak istediğim 40 yıllık onurunu ayaklar altına alacak kadar onu çok sevmiş olman.
Çünkü sen ne kızını ne torununu sevdin Osman Bey. Ben ikisini de senin yerine sevdim. Sen hiçbirini sevmezken ben onları iki kere sevdim.
Kimsenin bir suçu yok. Aslı'nın da, annemin de, Deniz'in de, Bilal'in de. Kimsenin bir suçu yok. Hepsi benim ayıbım baba.
Bana baba deme! Benim senin gibi ahlaksız, namus fakiri bir kızım yok.
Baba.
Şu kız söylemese hepiniz bu oyuna devam edecektiniz. Düğün fotoğrafları, ilk günden beri bir şeyleri gizlemeler. Hepiniz kandırdınız beni, hepiniz! Hele sen, seninki yalnızca kandırmak da değil. Ulan, ulan! Mapuslama nasıl bir yer bilmeseydim seni şuracıkta gebertirdim. Ama tamam, sen bittin artık. İki cihan bir araya gelse de benim için bittin sen. Yüzüne bakınca midem bulanıyor. Yıkıl git karşımdan!
Senden saklamanın çare olmadığını biliyordum. Ama öğrenince bunları yapacağını da biliyordum. Sağ olasın, tokadını da attın. Yine beni yanıltmadın.
Ya ne yapsaydım? Senin gibi susup örtbas edip otursa mıydım?
Ben susup oturdum mu sanıyorsun? Öğrenince neler yaşadığımı biliyor musun sen? Elbet ben de öylece durmadım. Her şeyin hesabını sordum.
Kadın başına hesap sormak sana mı kaldı?
Hatırlarsan sayende kadın başıma her iş bana düşmüştü. Bir tek bu değil.
Tamam, uzatma artık. Bu iş burada bitmedi. Nerede bulurum Murat denen o köpeği?
Vaktiyle ben kadın başımı arayıp bulmuştum. Sen de elbet bulursun.
Bulacağım elbet. Bulacağım. Bu arada sen de sağ ol. Yokluğumda kızlarımıza çok iyi sahip çıkmışsın.
İyi akşamlar babacığım. Nasıl güzel değil mi? Devayı almışım. Böyle yapınca da çıngır çıngır ses çıkarıyor.
Sen al o çıngırağı, pılını pırtını da topla, daha da gözüm görmesin seni.
Su. Bir dakika dur, nereye gidiyorsun ya? Ne demek bitti ya?
Nasıl olsa bitmeyecek mi Efe ha? Bu şehirde kalmışsın ya da kalmamışsın. Beni yalnız bırakmışsın ya da bırakmamışsın, umrunda mı senin?
Umurumda tabii kızım, ne diyorsun ya? Ya ben senin için annemlere babamlara karşı koyup İstanbul'a eşeklerle atlarla geri dönmüşüm. Sense beni ÖSS'de bir yarış atı olmak istemediğim için terk ediyorsun yani, öyle mi?
Anlamıyorsun değil mi Efe? Dershaneye gitmek hem senin geleceğin için hem de beraber olmamız için tek yol.
Değil efendim. Tek yol falan değil. Yani hayatta adam olup hayata tutunabilmek için bu olay tek yol değil.
Başka neymiş efendim? Son ütücülük mü? Araba yıkamak mı? Ha neymiş?
Tamam, kabul ediyorum. Yani maaşlı işlere girmek en büyük hataydı. Benim kendi işimi yapıp kendi kendime bir şeyler yapmam lazım.
Bunları yapmak için daha çok erken. 18 yaşındasın ve hepsi hayal, anladın mı? Hayal.
Ben de hayal kurmadan yaşayamam. Sen de bunu anla. Ve nasıl ki hayallerimin içinde büyük adam olmak varsa, o hayallerin içinde seninle omuz omuza mutlu olmak da var. Sen buna var mısın yok musun? Anlaşıldı. Demek ki bütün büyük adamlar gibi o yolda ben de yalnız yürüyeceğim. Ya kızım beni niye sevdiğini hatırlasana ya. Ha? Benim ben Efe, orijinal adam. Yani ben de herkesin yürüdüğü yoldan yürürsem nerede kaldı benim orijinalliğim?
Sendeki bu şeytan tüyü de o orijinal paketine dahil mi?
Bak yani benden istediğiniz şeylere önce benim ikna olmam lazım değil mi? Ha? Ben olmazsam beni nasıl sevebilirsin ki?
Seni kaybetmek istemiyorum. Zaten bütün sorun bu.
Tamam güzelim. O zaman bana biraz zaman ver. Ben düşüneyim ha. Yani eğer o dediğiniz hayatımı kurtarmam için tek yolsa buna önce benim de inanmam lazım değil mi?
Söz mü ama?
O zaman geldiğinde söz.
Çok vaktin yok. O zaman dediğinde su gibi akıp geçiyor biliyorsun.
Haklısın tamam. Sadece 24 saat istiyorum senden. Yarın akşam kesin kararımı vereceğim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.